Yıl 1938. Yer Bursa. ATATÜRK Bursa Merinos fabrikasından çıkar. Kapıda önlerinde merinos koyunları duran bir kalabalık beklemektedir. Bunlar merinos yetiştiricileri. Aralarında Güllüce köyünden Pepe Ali de vardır. Güllüceli Pepe Ali öne çıkıp ATATÜRK'e yaklaştı. "Atam beni tanıdın mı?" dedi. ATATÜRK hemen tanıyamadı. Pepe Ali ilave etti: "Ben senin 5 yıl emir erliğini yapan Ali'yim." Der demez büyük atanın gözleri parladı. "Ali sen misin? Gençsin, dinçsin Ali. Sağ ol atam. Anafartalarda 3 bölükle 3 tümene ateş ettiğimiz, 3 gün 3 gece uykusuz beklediğimiz günleri hatırladın mı?" Bu sözler ATATÜRK'ün gözlerini yaşarttı. ATATÜRK Ali'nin sırtını okşadı ve "Ali, yine bana eski günleri hatırlattın. Sağ ol, dinç kal Ali. Sen de sağ ol paşam. Her zaman emrindeyim." ATATÜRK, "Sıkıntın var mı? Hayatından memnun musun?" "Hiçbir sıkıntım yok. Sen Cumhurbaşkanı olduysan ben de Güllüce Köyü muhtarı oldum." O önderliğini tüm halkın sorunlarını çözme noktasında adına yakışır bir tarzda kullanmıştır.